T Y T coğrafya için çektim. S O S bir coğrafya için çektim. Sizi unuttum mu? Hayır. S O S iki için de şimdi çekiyoruz. Yanımda sözel adamla.
Şimdi sözelciler için.
Ne yapmanız gerekiyor hepsi bu videoda. Ama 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 e, önce T Y T coğrafya ile S O S bir videosunu izlemeniz, S O S bir e, benim soru çözümlerimi izlemeniz sizin için çok önemli olur. Şimdi onları yapmadan S O S ikiyi halledemezsiniz zaten. Bunu demiş olaraktan e, başlayalım. S O S ikiyi coğrafyayı nasıl fulledin Kerem?
Peki. Ee, öncelikle kanka şu şekilde. Coğrafya zaten senin de dediğin gibi genel kültür üzerine ilerleyen bir ders.
Tabii.
Hani genel kültürünüz ne kadar iyiyse coğrafya ikide de o kadar iyi sonuç alacaksınız. Ama illaki bir konu anlatımı çalışmak istiyorsanız, illaki bir şeylere çalışmak, bir şeyler çözmek istiyorsanız benim size önerebileceğim nacizane tavsiyem olarak iki şey var. Birincisi coğrafyanın kodları. Yani Yunus hocamızın A Y T konu kampı var.
Hı hı. Onun linkini koyarız zaten.
Evet, aşağı linkini bırakırız. Onu izleyebilirsiniz. Orada zaten detaylı bir şekilde size gerekli olan bilgiyi veriyor. Buna artı olarak şunu söyleyebilirim. O G M Materyal'den, ki tüm sözel dersler için bunu öneriyorum zaten.
Evet, sen oradan söylüyorsun.
Evet, O G M Materyal'den gerekli soruları çözmeniz lazım. Bir de
Heh.
senin şimdiki diyeceğin şey <laughs> çıkmış soruları çözebilirsiniz. Bunu da Metehan'a artı olarak ben de söyleyeyim.
Çıkmışları şimdi ben anlatacağım zaten. Ama onun öncesinde genel kültür olayına değinmek istiyorum. Şimdi bak, genel kültürün senin iyiyse, harita biliyorsan eğer, bu seni bir sıfır önde başlatır. Ancak bu demek değil ki senin genel kültürün zayıf, sen coğrafya yapamayacaksın. Hayır. Bir tık daha fazla çalışacaksın. Kerem'in dediği kaynaklardan yararlanacaksın. Gerekirse konu altını izleyeceksin. Ve o genel kültür eksiğini kapatacaksın. Eğer senin gerçekten genel kültürün iyiyse, zaten biliyorsan bir şeyleri, bu çok büyük bir avantaj zaten. Bunu kullan. Sadece soru çözmek senin için yeterli olacaktır. Şimdi gelelim çıkmışlara. Arkadaşlar ben hiç e, böyle oturup adam akıllı A Y T coğrafya konusu e, çalıştığımı hatırlamıyorum açıkça söylemek gerekirse. Benim genel kültürüm hep iyiydi. Ben tarih ve coğrafyaya çok ilgiliyim çünkü. Bunu zaten bir yere kadar biliyordum, seviyordum. Ama ne yaptım? Ne yaptım? A Y T coğrafya soru bankası da çözmedim. O kadar fazla A Y T coğrafya S O S iki denemesi de çözmedim. Ne yaptım? L Y S'leri yaladım yuttum. Şimdi iki bin on yediden iki bin dokuza kadar falan her sene L Y S'de coğrafya bir, coğrafya iki var. Ve her sene kırk elli soru falan sormuşlar coğrafyadan. Tamam mı? Ben bunların oturdum hepsini çözdüm. Burada bazı konular var zor. Artık çok çıkmıyor. İzoipsler, carçurt falan. Ama çoğu konu hala geçerli olan konular. Hala güncelliğini koruyabilen konular. Bunları çözdüm. Bunları gördüm ve bu benim tüm coğrafyaları fullememe inanılmaz yardımcı oldu sınavda. Hani sadece S O S iki için değil. E, T Y T kısmı için de, S O S bir kısmı için de. Arkadaşlar coğrafyada sözel dersin hepsinde hatta sordukları sorular değişmiyor. Tamam mı? on yirmi yıldır ne soruyorlarsa hala aynı soruları soruyorlar. Eğer siz L Y S'leri düzgün çözerseniz, tamam mı?
Ya ona bir, on bire sıfır. Ya çok rahat. Hani kaç soru geliyor şimdi coğrafyadan? yirmi iki soru geliyor değil mi?
Hı hı.
Ya maksimum iki yanlış yaparsınız. Bunları yalayıp yutarsanız. İyi öğrendikten sonra. Tamam mı? Çok önemli. Çıkmışlar. Çok önemli. Yani Ö S Y M'nin size yaptığı en büyük kıyak. Ne yapacaklarını öngörebiliyorsunuz. Anlaştık mı? Çıkmışsız olmaz. Ben şöyle çözmüştüm. Çıkarmıştım her yılı. Ee, bir gün bir yıl bitiriyordum. Tarih ve edebiyatla beraber çözüyordum. Zaten çıkmışlar üzerine videoda gelecek. Onu da takip etmeyi unutmayın. Siz şimdiden başlayabilirsiniz. Sonra başlayabilirsiniz. Bence sınava biraz daha yakın bir tarihte başlayın. Ama ya o zamana kadar eğer konu eksiğiniz varsa, genel kültür eksiğiniz varsa bunu kapatmakla uğraşın. Tamam mı? Soru bankası falan bence almasınlar değil mi? Ne gerek var? Yani çözecekseniz O G M çözebilirsiniz ya da e, deneme alabilirsiniz.
Kesinlikle.
A Y T coğrafya denemesi falan ben çözmüştüm galiba. Kadir, Kadir, Kadir Hoca'nın. Kadir Hoca değil, benim hocamın. <laughs> Kadir Hoca benim gözümde benim hocamla eşdeğer olmuş.
Halihazırda zaten çözdüğünüz denemelerde, ha- halihazırda zaten çözdüğünüz denemelerde olan coğrafya kısımları da size yeterli olacaktır. Bir de söylediklerine ek olarak şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
A Y T coğrafyayı gerçekten yapabilmek için T Y T coğrafyanın iyi bilinmesi taraftarıyım. Neden diye soracak olursan kanka.
Tabii tabii çok önemli.
Çünkü genel kültür dediğimiz şey sadece hani bizim genel olarak bir şeyleri bilmemizi değil, onların altındaki derinlikleri de bir nebze anlayabilmemiz, görebilmemizi sağlayan bir yetenek. Genel kültür yeteneği. Baktığımızda bu. Ama e, T Y T'nin çözülmesi, az önce bahsettin, izoipsler dedin, e, diğer konulardan bahsettin.
Hı hı.
T Y T coğrafyanın bilinmesi A Y T coğrafyaya hem özgüven getiriyor hem de e, genel kültürü siz öğrenmeye başladığınızda size bir e, dayanak oluyor.
Temel sağlıyor.
Bir güvence oluyor aslında.
Tabii.
Bu da çok önemli.
O yüzden eğer T Y T coğrafyanız eksikse gidin T Y T coğrafya videomu izleyin. Tamam mı? Orada anlatacağım, anlattım ne yaptığımızı. Ee, galiba A Y T coğrafya bu kadardı. Önemli bir kısmı kesinlikle S O S iki'nin. on bir soru geliyor. Gayet kıymetli ve e, gözünüzde büyütüyor bazıları.
Evet.
So-, ay S O S iki coğrafya çok zor falan diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamam mı? Yani hepinizin zaten S O S iki coğrafyada çıkan şeyleri bir yere kadar bilmeniz lazım. Türkiye'yi tanımanız lazım. Yani bunlara kayıp gözüyle bakmayın. Yeni bilgi genel kültür gözüyle bakın.
Kesinlikle.
Bunları öğrenin. Korkmayın. Çalışın. O zaman e, kendinize iyi bakın. E, tarih ve sosyal bilimler, felsefe divanında görüşmek üzere.
Evet.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.